5 Aralık'ta İkizler Burcu'nun 13. derecesinde bir dolunay gerçekleşecek ve bu dolunayda ay düğümleri tetikleniyor. Yani geçmişle ilgili bir takım deneyimleri unutmak ve gelecek adına doğru adımlar atmak çok zor. Ama başaracağız elbette. Zorlansak da başaracağız. Bugün bir dostum aradı. İkizler Burcu'dur. Bu dolunay İkizler Burçlarını nasıl etkiliyor acaba dedi. Dedim ki genel olarak nasıl etkilediğini boş ver. Sana dokunuyor mu dokunmuyor mu? Gel biz buna bakalım. Baktım haritasında Merkür, Venüs ve Güneş İkizler Burcu'nda, hiçbirini etkilemiyor. Harita içinde İkizler Burcu'ndaki hiçbir planeti etkilemiyor. Onunla birlikte Neptün Yay burcunun 12. derecesinde yerleşmişti bu haritada ve Mars 16 derece Aslan burcundaydı. Her ikisini de etkiliyordu. Evet, bu anlamda bir yorum yaptım tabii ki kendisine. Ama İkizler Burcu olmanız bu dolunaydan etkileneceğiniz anlamına gelmiyor. Yine de İkizler Burcu'yla bağlantılı iletişim, iletişim araçları, kardeşler, komşular gibi konularda bir tamamlanma beklemelisiniz. Detaylar açıklamada.